Peki bu araçlara sonradan zırh ilavesi yapıyorlar veya zırhlarını söküyorlar, duyuyoruz. Bu nasıl bir işlem oluyor? Şimdi böyle bir aracın içindeyiz. Bakın bu kesimde zırhlar sökülmüş bakın. Ve zaten eski çelik plakaların kaynak izlerini de görüyorsunuz. Şurada da zırhını görüyorsunuz. Bakın zırhını görüyorsunuz. Burada sadece bir zırh kullanılmış. Çelik plaka ama bazı araçlarda ilaveten kevlar kullanılır. Kevlar nedir? Kevlar bildiğimiz çelik yeleklerin yapımında da kullanılan malzemedir. Kurşunu durdurur, mermiyi durdurur. Peki ne kadar bir mermiyi durdurur? Bu tabii ki malzemenin yapısı, kalitesi ve kalınlığıyla alakalıdır. Bu çelik plakalar da öyledir. Şimdi size küçük bir tüyo vereceğim. Zırhlı personel taşıyıcıları vardır. Zırhlı personel taşıyıcıların zırhları da aslında incedir. Bunun gibi veya bundan biraz daha kalındır. Ama yan tarafları birazcık daha kalın yapılır bundan. Çünkü bu araçlar saldırılarda, şehir muharebelerinde ve pusu kurulduğunda en çok yandan isabet alırlar. O yüzden yana daha kalın yapılırlar. Ama onlar da bu plaka iki katman şeklindedir. İki katman şeklindedir. Niye iki katman şeklinde yapılır? RPG-7 tarzı roketlerin çalışma ilkesi şudur. Mermi ateşlenir, zırha çarpar, 4000-6000 derecede o zırhı eritir. Tabii bu anlattığım hadise milisaniyeler içerisinde oluyor. Zırhı eritir, içeriye girer, içindeki sıcak bakırı içerideki personeli haşlar. O boşluk sayesinde sadece ön zırh parçalanır, delinir, arka zırh sağlam kalır. Bu da zırhlı araçlar hakkında bir ilave şeyimiz. Kevlar bu arada böyle sivil görünümlü zırhlı araçlarda kaputun da üst tarafına yapılır. Böylelikle motor bölgesinin de mermilerden korunması hedeflenir. Bu arada size enteresan bir bilgi daha vereyim. Örümceğin ağı vardır ya. Örümceğin ağı. Örümceğin atıyorum 2 milimetre kalınlığındaki ağ aynı kalınlıktaki çelik telden, kevlardan daha sağlamdır.